Merhabalar, sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve maalesef acı bir haberle karşınızdayız. İkinci Bahar ve Yabancı Damat dizilerinde önemli roller üstlenen ve Türkiye'nin çok sevdiği isim maalesef hayatını kaybetti. Bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. Bir zamanlar Türkan Şoray ve Şener Şen'in oynadığı İkinci Bahar dizisinde ve çok sevilen Yabancı Damat'ta Memik Dede rolüyle herkesin içini ısıtmıştı Arif Erkin Güzelbeyoğlu ve Yabancı Damat'ın unutulmaz ismiydi. 90 yaşına da geldi. Rol arkadaşları usta oyuncuya duygusal mesajlarla veda etti. Maalesef hayatını kaybetti. Türk televizyon tarihinin unutulmaz dizilerinden Yabancı Damat'ta canlandırdığı Memik Dede karakteriyle hafızalara kazınan usta oyuncu Arif Erkin Güzelbeyoğlu 90 yaşında hayatını kaybetti. Sanat dünyasında büyük üzüntüye yol açan vefat haberinin ardından birçok başsağlığı mesajı paylaşıldı. Dizide birlikte rol aldığı oyuncu arkadaşları da duygusal sözlerle ustaya veda etti. Dizide Memik'in oğlu kahramanı canlandıran Erdal Özyağcılar sosyal medyadan yaptığı paylaşımda mimardı, musiki şinastı, oyuncuydu, babamdı, adam gibi adamdı. Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum, nurlar içinde yatsın ifadelerini kullandı ve bizler de kanalımız olarak ünlü oyuncumuz, sanatçımız, Memik dedemiz diyebiliriz. Arif Erkin Güzelbeyoğlu'na Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.